Herkese iyi geceler sevgili dostlar. HEDEF T V elli sekiz kanalına hoş geldiniz. on üç Haziran Cuma günü Bursa koşularını değerlendirmek üzere karşınızdayız ve yayın konuğum değerli dostumuz sevgili Ali Gürey bizlerle birlikte olacak. Ona da bir hoş geldin deyip halini hatırını soralım. Hoş geldin Ali'cim, nasılsın?
Hoş bulduk Eşref'im. Şükür kavuşturana. Nasılsın? Sen nasılsın? Keyifler nasıl?
İyi, çok şükür demişti. Bu uygulamadan kaynaklı bir sıkıntı vardı dünya çapında tabii, tek bizim için değil. Birçok dostumuz da zaten yayın yapamadı. Tabii farklı programlar kullananlar yayın yapabildi. Aynı e, uygulamayı kullanan dostlarımızla birlikte biz de yayını yapamadık. Şu anda geldi. E, sen de hazır olduğun için bağlandık ama sevgili dostlar İstanbul için sevgili Barış Yavaş e, geç saate kaldığı için gelemeyecek. Onunla ilgili de YouTube kanalımızda video ta- tahminlerin tamamını videolu bir şekilde short video şeklinde paylaşacağız. Oradan takip edip beğenebilirsiniz. Ali de değerli vaktini ayırıp geldi. Onun zamanı varmış, çok sağ olsun. O da bizim gibi bizi özlemiş diyelim. <laughs> Programı soralım bakalım. Programı nasıl bulduk?
Valla e, çok böyle e, para verecek programa benzemiyor ya. Ama e, işte birim fiyatı biraz yükseldiği için e, plaseler bile gelse oyun paraya gidebiliyor.
Evet.
Birim fiyatı e, bir lira olunca oyunlar biraz para.
Vallahi Bursa sağ solu belli olmaz diyorsun her türlü ama biz hazırlığımızı yaptık. Hadi bakalım sevgili dostlar, geçeceğiz hemen ama şöyle bir Ali'nin nereye koydu bu Gökhan abi ya, nereye koydun ya? Ali neredesin? Ali Gürey burada. En son Bursa yapmışız ya sen de bak Bursa koşuları.
Evet.
Gürey Nurten yazarak sevgili Ali'nin diğer günlerdeki altı şablonlarının dikkat listelerini veyahut da WhatsApp grubu veyahut da nasıl iletişim sağlayabileceğiniz gibi. WhatsApp grubu var mı senin?
Benim WhatsApp grubu var da e, ben almıyorum kimseyi.
Al, alım yapmıyorum.
Alım yapmıyorum.
Alım yapmıyorum değil mi? Peki. Sevgili dostlar, hani bağlantı kurabilirsiniz, takip edebilirsiniz, soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım sizlere. Siz de ona göre kardeşimiz, arkadaşımıza ulaşabilirsiniz. Ben de şu Twitter'dan başladık yazayım da Ali'cim hemen hemen geçelim abi. Sevgili dostlar, dokuz koşu programında Ali'nin değerlendirmelerini alacağız. Hemen programı ekrana getirdim. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Geç oldu. Ee, üç yaş İngilizlerin handikap on altı mücadelesi var iki bin iki yüzde. Saatler on dördü gösterdiğinde. Haydi bakalım, bol şanslar bize diyelim. Ali'ye sözü bırakalım.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Dinleyen tüm dostlar. Ee, şimdi birinci koşuda ben elli elli ile başlayacağım. Ee, çünkü ben burada ön atı aradım. Yani kim gider ön tarafa diye. Ee, Kutlucu önceden gidiyordu ama artık bekliyor. Yarışını bekleyerek kazandığı için yine bekleyecektir. elli elli buranın önüne alırsa e, zaten bir Scarface temsilcisi, e, kısrak babası Kurtinyadis mesafeyi de yapacağından hiç şüphem yok. E, elli elli e, bir bu beyaz bayrak ayna çok büyük ihtimalle gelebilir. E, daha sonrasında eğer keserse veyahut da üstüne e, pres olursa e, torpil ve e, Pershing Boy yazarsak diye geçeriz diye düşünüyorum. E, elli elli ben de çok önde, daha sonra torpil ve e, Pershing Boy yazıp buraya geçeriz.
Peki sevgili dostlar, dört numara elli elli birkaç adım önde. Daha sonra üç ve bir sıralaması geldi sevgili Ali'den. Teşekkür ediyoruz. Biz de bol şanslarımızı iletip ikinci koşuya geldik. Şartı beş. üç yaş Arapları bin iki yüz metre kum pisti olacak. Oo, hızlı Kerem var. üçlü üç yapmış maşallah maşallah. Bol şans. Buyurun efendim.
Hızlı Kerem'e e, bende de birinci at ama e, ben yıkacağım Hızlı Kerem'i. Ben idman pisti görüntüsünde beni açmadı fazla. E, o yüzden e, Hızlı Kerem'i ben yıkacağım. İlk etapta tabii Hızlı Kerem'i açtım yarışım ama e, o Sancar Bey'in e, ilk kazandığı şart bir yarışı e, ben e, bayıldım o yarışına. E, aynı yarışı tekrarlaması durumunda mutlaka burada şanslı olacaktır. İkinci etapta San-, Sancarlı Bey, bu iki isim çok önde olmak şartıyla daha sonra Yalnız Turbo ve e, Son Elçi'yi de ekleyip burayı da geçeceğim. bir üç dört iki.
bir üç öncelik mi yoksa bir üç dört iki ayrımsız mı?
bir üç, bir üç öncelikli, daha sonra iki dört.
Peki sevgili dostlar, bir ve üçü öncelik verdi. Daha sonrasında dört ve iki sıralamasını aldık. Kendimizi üçüncü koşuya attık. Aynı zamanda yedi plasenin de başlangıç ayağı olan kısa vadeydi. üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüz kum yarışı. Bol şanslar.
E, Prens Levent yarın büyük ağır A G F alabilir. E, kilosuna rağmen ağır A G F alabilir ve hak ediyor da almayı. E, son iki yarış zaten biri çim biri sentetik. E, tekrar e, Bursa kumuna, kumuna dönüyor. E, Bursa'yı da çok seviyor bu isim. Tabii ki öncelikle şans vereceğiz. Yalnız burada kilodan etkilenirse e, son yarışında da bir problem yaşadığını duydum. E, eğer o bir sorun yarattıysa veyahut da e, kilodan etkilenirse ilk devreye girecek isim e, bence Tyrex. E, güçlü bir isim. E, kolay kolay pes etmeyen bir isim. Beraber luta, luta girerlerse bu luttan bence Tyrex e, galip çıkar.
E, o yüzden bir dört öncelikli olmak şartıyla daha sonra e, Invincible Khan da değerlendirilebilir ama bence bir dört çok önde. Daha sonra
Peki bir dördü ayırmadan yazıyoruz sevgili dostlar. bir dördü bir adım sonrasında geniş tutmak isteyenlere de üç numaralı Invincible Han önerdi sevgili Ali. Ali'cim ağzına sağlık.
Eyvallah.
Şimdi ya ben bu yayına bir şey yazmamış mıyım ya? Aa, ben yanlış yayına yazmışım. Mesaj. <laughs> İstanbul yazdım demek ki. Ee, abi o kadar böyle hani dengem bozuldu. Bir de yorgunum zaten. Hani biliyorsun sen de. Yanlış yere yazmışım ama selamünaleyküm Eşref'im. Ali Üstad iyi yayınlar demiş sevgili Mustafa Kemal abi. Çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diyorum diyen Furkan Yılmaz. Selamünaleyküm adamın dibi Ali kardeşime bol şanslar demiş. Aleykümselam Erdinç abi. Selamlar, iyi yayınlar Ali Gürey diyen Ümit Akar. He bak buraya da yazmışım ben, tamam tamam. Eşref Çam. <laughs> Bu Çam olmadı. Saati yapıyorum, onu düzeltiyorum. <laughs> O Alper'cim. Alper'cim unuttum ben. Pazar günü İstanbul'a geleceksin kardeşim. İyi yayınlar Eşref abim. Galoplarımı yaptım. Haftaya bir tane yarış koşmak isterim. Bana göre kayıtlarda bir yarış düşerse demiş. Aynen. Dekları bildireceğim size. Pazar günü bildireceğim Alper'cim. Ama ekstra bir pazar günü alma şansım vardı. Dur bakalım. Oraya bakacağız. Ee, Racing Team açıklama yaptım Racing Team. Bazı kanallar öyle. İyi yayınlar, hoş geldiniz diyen Ali Fasla. Çok sağ olsun. Kurban abim, Eşref'im iyi, iyi yayınlar demiş. Aa, Mustafa Kemal abi böyle şeyler yazmayalım lütfen. Bu mesajını silsem ayıp olur mu? Hatta Racing Team senin de mesajını sileyim. Hiç o konu konuşulmamış gibi devam edelim. Arkadaşlar uygulamada sorun varmış. Ondan gecikti, inşallah düzelir. Kusura bakma. Eyvallah. Erdinç abi. Ellerinden öperim. İyi geceler diyen Mehmet Sevecan. Ali Bey. Çok sert bakıyorsun demiş. <laughs> İyi yayınlar Ferda Çetin'den. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Eyvallah Mustafa abi. Eyvallah. Onlar ayrı bir şey. Boş ver. Dört gün önce koşan bu atları ne diye koşturuyorlar? Yazık be kardeşim. Ha şey diyor. Esat'ın ve Invincible Han için diyorsun değil mi Mustafa abi? dokuz, Prens Levent de dokuz gün önce. İngiliz atlarında sen de düşünüyorsun Ali'cim. Sen hani dört gün önce koşmuş Esat'ın ve Invincible Han.
Sence bu kadar normal mi? dört gün önce.
Hangi, kimden bahsediyor? Esat'ın Esat'ın
dört gün önce bir İngiliz atı dört, dört günde bir koşar mı?
yani dört günde bir koşar. Niye koşmasın abi?
Koşar da verim alırım, verim alabilir miyiz anlamında söylesem.
Koşar da e, yani işte verim alabilir miyiz? E, bir de tabii e, kalite farkı, o yani gruptaki kalite farkı da önemli. Yani dört gün önce koşsa da e, kalite kalitedir. Yani ama kendi grubunda koşarsa, aynı seviyatlarla koşarsa tabii ki e, çok e, fark eder.
E, Erdinç abi hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Hadi bakalım sevgili dostlar. Dördüncü koşuyla hemen ikinci altılı sayılarına geçelim. Ee, saatler on beş otuz gösterdi. Maiden mücadele. İki yaş İngilizlerin bin kum yarışı var karşımızda. Tehlikeli bir yarışta başlıyoruz ama Ali bizi affedecek belli. Hadi bakalım.
Ama e, burada alternatif bir bankoya kadar gideceğim bir isim var. O da West Ham. altı numara West Ham. İki tane çim koştu. E, kuma dönüyor. E, bence net yapar kumu. Tam bir kum orijin var zaten. Kısrak babası Kaneko, e, baba General Quartz. Ben çok yapacağını düşünüyorum. Yani burada bir kalem kıracak olsam kesinlikle bu ismi kırarım. E, İdman pistinde de harika bir görüntüsü var. Harika bir e, dört yüz galop yapmış zaten, yirmi dört bir galop yapmış tuta tuta yani. Harika bir galop var isimde. Özellikle bu isim, bu, bu isim yazılmalı. Daha sonra e, Çelik Mengele ve e, Dangerous Wayne'i de yazarsak e, burayı geçeriz diye düşünüyorum. Altı çok önde, rakip bir iki.
Altı çok önde sevgili dostlar. Kalem kırılır. Alternatif banko diyor musun?
Tabii tabii alternatife kadar gidebilirim buna.
Peki. Heh. Evet sevgili dostlar, altı alternatif bankoda yazılabilir dedik sevgili dostlar. Kalem kıracaksak bu ismi rakip arasında bir iki yazdık ve bu şekilde dördüncü koşuda geçmiş olduk. Nurettin Şen getiremez demiş Eyüp Babaoğlu. <laughs> Biraz evet için olabilir. Beğenimizi yaptık, emeğe saygı duyuyorum.
Ya Sa- Prens Levent, Prens Levent için mi diyorlar?
Saygılar demiş Zeki hemen çok. Evet evet.
Nurettin Şen'e gerek yok ki. Yani üstünde Nurettin Şen dursun yeter o atın. Yeter ki e, sıkıntılar olmasın Prens Levent'in. Yani bu grup onun için e, at yok burada yani normal şartlarda da. Ben bir şeyler duydum. E, o yüzden e, yanına özellikle Tyrex'i önerdim.
Peki. Evet, beşinci koşu şartlı üç dişilere ait bir yarış var. dört yaşlı Arapların iki bin metre kum pisti olacak. Burada da toplamda on iki isim var efendim. Buyurun.
Yani burada da e, tek başına bırakacağım bir isim var. E, o da Tarçın Kız. E, bu mesafeye ilk defa çıkıyor ama daha önce e, kısa vade altı koştu Bursa'da dördüncü ayda. O yarışta Şeker Halhal'a saldırdı bu isim. Yani işte, yani ikinciliğe koşmuş, koşmuş olsa çok rahat ikinci olurdu o yarışta. E, Şeker Halhal'a saldırırsan e, tabela yapmam bile e, kolay değil yani o eforu kaybettikten sonra. Yine de o yarışta dördüncü oldu. Hiç fena, hiç fena bir yarış yapmadı bence. Buradaki rakipleri çok kolay geçeceğini düşünüyorum ben Tarçın Kız'ın. Bir tane isim var aslında, devamlı oynuyorum. Hep beni yanıltıyor. Hep düzlüğe kadar tuta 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 geliyor. Oradan sonra yürümüyor. Artık kalem kırdık, e, kalemini kırdım yazmayacağım daha. Geldiği zaman da bende olmasın. Ama yıkacağım diyorsanız ilk, ilk, ilk etapta Rode kızını, Rode kızını yazın.
Rode kızım mı? Rode kızım mı? Mahvetti bizi Ali ya. Geliyor geliyor tam kazanacak.
Yok abi, böyle bir şey yok ya. Viraja kadar tuta tuta geliyorsun. Her dediği yerde at, o, olduğu yere basıyor. Böyle bir şey yok abi.
Ben de anlamadım gitti ya. İkidir ben de tek oynuyorum bunu. Mahvetti beni ya. on iki beş ikili ve rakip noktasında önerdik seni. Doğru değil mi?
Olabilir.
Peki. Lanet olsun. <laughs> Ya vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Neyse. Evet, on iki numaralı Tarçın Kız bankosunu aldık. Tekrar ediyorum. on iki beş isteyenler rakip veya iki noktasına değerlendirebilir dedi. beş numaralı Rode Kızı'ndan da bahsetti ve kısa vade yedi mücadele geçtik. üç ve Kıraç İngilizlerin iki bin kum yarışı dostlar. Burada da on isim var. Haydi bakalım, bol şanslar.
Burayı da iki isimle geçeceğim. Ee, şimdi Gold Cash e, mutlaka burada önüne bir ismi alacaktır. E, startta kalmazsa büyük ihtimalle Cesi Affetmez gider herhalde. Kalırsa da e, Lord of Yıldızer'i büyük ihtimalle önüne alır diye düşünüyorum. İki takip eder yarışı. Virajdan sonra öndeki isimleri atlar. E, arkadan gelecek e, Kontek'e direnmeye çalışır. Kontek'e de e, sert bir jokey lazımdı. E, Ercan Çankaya binmiş. Sürekli teşvik isteyen bir isim çünkü. Bir on ayrımsız e, yazarsak burayı geçeriz diye düşünüyorum.
Peki sevgili dostlar, Eyüp Babaoğlu onu sormuş zaten, onu tek demiş. Kontak. Biz de bir numaralı Gold Cash ve on numaralı Gold Kontak yazarak kontağı çevirdik. Altı, ilk altıya da veda ettik artık bakalım hadi. İkinci altıgen üzerinde dördüncü ayak olan yedinci koşuya geldik. Şartlı beş. dört ve yukarı şarapların bin dört yüz çim yarışında bir numaralı Katı Zeynel ve dört numaralı Pıtırı Ekür olarak görüyoruz.
Buyurun efendim, bol şanslar.
E, burada Tuncer çok büyük ihtimalle öne gidecek ama bu Katı Zeynel de ayağını seni. E, Pıtır burada ekürü girmiş Katı Zeynel'le. Çok büyük ihtimalle Katı Zeynel'i e, Tuncer'in üstüne salacaktır diye düşünüyorum. Önde, e, bir önde çekişme yaşadığı zaman bir e, Pıtır söz sahibi olacaktır mutlaka. Özellikle Pıtır başta yazalım. Daha sonra belki sana bu isim aslında çok benim e, beklentilerim olduğu olan bir isimdi. Hep beklentilerimi karşılamadı ama sürekli tabela içinde dolaşan bir isim. E, bu grupta da iş yapar. dört sekiz e, yeterli gibi duruyor. E, mister Win e, değerlendirmek isteyen değerlendirebilir ama e, ben dört sekiz olarak bırakayım. E, tuta, tutan varsa mister Win falan ekleyebilir.
Peki biz dört sekizde bıraktık. <clears throat> dört numaralı Pıtır ve Berksan'a isteyen mister Win veya Tuttu ismi yazabilir dedi sevgili Ali'cim. Evet, sekizinci koşu handikap on beş mücadele üç ve Crash İngilizlerin bin iki yüz çimli of. Yarışa bak ya Rabbim. Haydi bakalım, bol şans.
Burada da e, Vardavela ile başlayacağım. İzmir'deki son ikinciliği bariyerden çok akışlı geldi. Zaten beklentiler olan bir isim ama beklentileri karşılayamayan bir isim. Ama son yarışı gerçekten harikaydı. Ee, üstüne koya koya gidiyor bence. Ee, kendini bulmaya başladı bu isim. Burada da e, bir söz sahibi olacaktır. İlk etapta değerlendirelim. Daha sonra e, Güner Dayı. Burada e, çok büyük ihtimalle gidenin arkasına yatar diye düşünüyorum. Yani ilk etapta e, büyük ihtimalle Hard Float gider herhalde. Hard Float'un arkasına yatarsa, viraj dönülür dönülmez Hard Float'u atlarsa arkadan gelecek işte Vardavela, Bıçkıdereli gibi isimlere direnir diye düşünüyorum. E, bu Güner Dayı özellikle yani benim için bu isme bir çarpı atın. Ben yarın bu isimden bir bomba bekliyorum burada. E, altı ve üç bunlar bende çok önde çok önde olmak şartıyla.
iki. Hı hı.
Daha sonra iki, beş ve yedi değerlendirilebilir. Ama e, Vardavela ve Güner Dayı bende e, birkaç adım daha önde duruyor.
Peki. O zaman sevgili dostlar anayasa şeklinde altı üçü yazalım dedi. altı ve üç özellikle kuponlarda olsun. Daha sonrasında iki beş yedi değerlendirmesinde bulundu sevgili Ali ve e, Seyreden arkadaşlar beğeni yapalım. Bu arkadaşlar bizim için buralar. Emeğe saygı lütfen demiş Zeki abi. Çok sağ ol. Her şey on iki gider. Muhammed Bilgin iyi demiş. Tarçın kız için herhalde demiş. Değil mi? Evet. Beğeni yapmayan beşte kalıyor zaten demiş. <laughs> Ben X'te bile paylaşıyorum. Eyvallah. Mustafa abi çok teşekkürler. İyi yayınlar, selamlar her daim demiş. Halim Güner'e de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsun. Ee, Kral müsaade edersen arkadaştan dokuzuncu koşu Bay Tutku hakkında ne düşünür? Saygılar Kartal demiş. Estağfurullah Zeki abi, tabii ki. dokuz numaralı Bay Tutku acaba kuponunda var mı yok mu bilmiyoruz ama yorum rica ediyoruz sevgili Ali'den. Günün kapanış ayağında dokuz numaralı Bay Utku'dan şartlı on dokuz dört yaş şarapların iki bin çim yarışı var. Bakalım on bir numaralı Gorgon ve on sekiz numaralı Bella Farida'nın ekürü olduğu yirmi ismin yer aldığı bu koşuda neler anlatacak bize sevgili Ali'cim.
Vallahi benim e, çok zorlandığım bir yer burası. Ben e, Bay Tutku'da e, yarışlarında bir şey görmedim. Son dolabı e, sekiz yüz elli dört yirmi yedi fena değil ama e, tutan yazabilir. Ben üç isim yazacağım, bırakacağım. E, çok zor yarış yalnız. Tosla ile başlayacağım. Buranın ön tarafını bu isim alacak. Çok büyük ihtimalle de bir beyaz bayrak haline gelebilir bu isimden. E, Tosla'yı mutlaka yazalım. Daha sonra Yurtsevil e, bu isim de e, uzunu yapıyor. İsimleri tek tek incelediğimde e, sprint alacak bir isim varsa ilk etapta bu çıktı. Daha sonra Gökadası, bir numara Gökadası. Bu üç isim bende e, ilk etapta yazılacak isimler ama yani burayı ben şahsi kuponumda direkt yukarıdan H'yi koyacağım. Kim gelirse gelsin diye bekleyeceğim. Şimdi şart on dokuz bir yarış. Yarış kazanamayan e, özürlü atların olduğu bir yarış. Yani kim gelirse şaşırmam. Yani galoplarda falan da bir şey görmedim yani. İdman pistinde de bir şey yok. Yani bu sekiz Tosloy kötü koşarsa burası çok karışır. Çok karışır.
Peki o zaman sekiz on altı bir önceliğimiz, daha geniş kurgulara ben hepsi yapacağım.
Aynen sekiz on altı.
Siz ne yaparsanız yapın.
Ya kendi yarınki kurgumda benim e, kendi oyunumda yukarıdan H'yi çeker beklerim. Zaten oyun bir şey tutmuyor. Yani burayı kapatsalar bile en, en fazla oyunun benim verdiğim, verdiğim oyun en fazla beş yüz lira tutar.
Eyvallah eyvallah, kapatacağız zaten. Hayır. sekiz on altı bir yazdık. Böyle bir kurguyla geldiysen <laughs> ya bir gün otururuz böyle <laughs> arkadaşlarla. Şanlıurfa oyunu yapıyorum. Dedim ki ya son aya kadar yedi liraya geldim. Ne yapayım dedim. <laughs> Kapatsana lan dedi. <laughs> Çok güzel ya. İşte o, o, o mesaj işte sende de sekiz on altı bir çizgi sonrası hepsi kurguya göre tabii ki hepsi yapıp rahat rahat izlemek gerekir dostlar.
Ya normalde Eşref bende de e, şey yani böyle hiç uyum değil ha bir ayağı kapatmak. İlla oradan üç beş at ayıklayacağım yani böyle yani hiç sevmiyorum böyle yani tutmadığım gelmeyecek atları yazmayı sevmiyorum ama küt onlar, onlardan biri de geliyor yazma, yani yazmadığım zaman.
Öyle mi? Şimdi ben böyle bir oyun yapsam sonra kapatırım. İsterse üç tane, dört tane, üç.
Kendi şablonumda kapalı olacak.
Ama tabii ki sonra tekli de denersin. Mesela atıyorum sekiz Tosto'yu tek atıp denersin, o ayrı bir şey ama kapatır.
Tolstoy yarın burada büyük ihtimalle ağır A G F de alabilir ha.
Hı hı.
Net burada ağır A G F alabilir yani.
Evet, şey anlamında söyledim yani. Hani buraya kadar geldiysen ben kapatırım, evet. Uğraşmam ki. Ben geçen öyle yaptım mesela. Şan, Şanlıurfa mıydı neydi? Sonuna kadar geldi kupon çok güzel. Dedim kapatın abi. Kapatın, kupon tuttu dedim. Ha, çok bir şey vermedi ama iki misli oldu gerçi. Hani
Ben şimdi beşi, beşinci aya da ben mesela Günerda'yı Verdevele yazıp bırakırım belki yani. Büyük ihtimalle de öyle yaparım.
evet.
Ee, Orayı da iki at.
Artık senin, senin
Son ayağı da açlarım yani. Zaten her yerde iki at, iki at, iki at gittik her yere zaten.
tabii canım, isterlerse sonraya hepsi değil de kendi isimleriyle kontra güzel bir kurgu da yapabilirler. Sen yeterli bilgiyi verdin.
Aynen tuttukları, tuttukları isimleri yazsınlar. Benim verdiğim oyun zaten hiçbir şey tutmuyor.
Evet. Ee, Hüseyin İşanoğlu Eşref Bey saygılar demiş. Eyvallah abi, saygılar bizden, çok sağ ol. Eşref hocam Ankara'dan selamlar. Yarış dedim Ankara başka yer tanımam. <laughs> Eyvallah. Eyvallah Gökhan'cığım. Ankara'yı ben de severim ama bazı isimler olmayınca güzel orası.
Aynen o dediğine ben de katılıyorum.
Böyle böyle para veriyor.
Aynen katılıyorum abi.
Belki ben bugün, hani bugün bulabilirdim. Dün yayında uzman Erkan çok güzel anlattı. İlk ay dedim kapat. Bak ilk ayaktan insanlara yatırırlar. Bak kapat dedim. Bak Erkan da işte Real Madrid kazanır. İkinci en büyük şeyim dedi. Bankom dedi. Yani çok güzel değerlendirme yaptı. Mesela son ayak bendeki benim atım geldi tekim. Şey zaten ortak tek. Real Madrid'in hani bulunabilir. Bulunamaz değil. Ankara'ya biraz dikkat etmek lazım. Eğer doğru isimler varsa orada oynanır. Haberiniz olsun. Tostoş pistlere gelmeden ismi geldi ama fıstı. İkinci altılı Muhammed Bilgin'in üstüne kurdu.
Valla genelde evet Muhammed Birbilgin e, çok e, lideri olan atlara binmiş yani.
Ali kardeşim ne kadar güvenelim.
İyi isimlere binmiş.
Evet, ne kadar güvenelim e, Jockey'e. İki yarış alıp gerisini tabelaya koşuyor bazıları demiş. Bahattin Kaya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? En düzgün çocuklardan biri bu e, Miri Bilgin.
Evet.
En düzgün çocuklardan biri. Yeter ki at, e, işlesin. Yani yok ben bu atı getirmeyeyim, yok bilmem ne falan. O işlere hiç girmez o çocuk.
Evet evet. Kesinlikle.
Ali Usta sesine yüreğine sağlık Üstad, sağ ol demiş. yirmi dakikada bitirdin. Ne bu şampiyon? Abi geç kaldık ya biraz, o yüzden hızlı yaptık. Hızlı geçtin. Ee, genel bir sıkıntı var uygulamada.
Telafi ederiz.
Hala şu anda bazı e, açamadığım mesajlar var. E, bazı uygulamada sıkıntılar devam ediyor. İstanbul yayınımızda olmayacak ama short video şeklinde sevgili Barış Yavaş bize gönderecek. Yarın izleyebilirsiniz. HEDEF T V YouTube kanalının videolar bölümünden izleyebilirsiniz dostlar. Mutlaka izleyin, kaçırmayın. Hatta benim vaktim olsa çıkıp ben anlatırım bir tane de İstanbul ama <laughs> şu anda vaktimiz yok. Çok geç oldu artık. Yarın, yarından sonra artık bambaşka bir şey olacağız dostlar. Bunun da müjdesini vereyim. Eyüp Babaoğlu. Sen nereden biliyorsun Sarıyerli oldu? Fazla söylemem Sarıyerli oldu ama. Eyüp Babaoğlu. Sarıyerli işte. <laughs> Eyvallah. Ali Yıldız candır, diğer joker, jokerler heyecandır demiş. Ya hepsi iyidir ya. Politik cevap, hepsi iyidir ya.
<laughs>
Allah'a emanet olun demiş. <laughs> Abi şu anda bak. Yarın çok kritik yarışlar var. Ali Yıldız nerede at biniyor ki abi? Burada bilmiyormuş ya. Benim dedik, ben dedim Ali Yıldız neden Prens Levent'e binmedi hesabı? Ali Yıldız zaten İstanbul'da kaldı. İstanbul'da özellikle Kurtellerin Kozmik Kitle, bir de Süper Tomo var katıların. Bu iki isim de çok iddialı olduğunu duyduk. Bakalım yarın gider bu ikisini almaz da başka bir yerde alır. Yarın da İstanbul'da güzel program var sevgili dostlar. Gün üzerinde herkese hayırlı cumalar, hayırlı işler ve iyi geceler diyorum.
Hiç bakmadım ben İstanbul'a.
Sevgili Ali'ye de çok teşekkür ederim değerli vaktini ayırıp geldiği için. Biraz kazamız oldu, kusura bakma diyerek bir dahaki yayında inşallah güzel. Gökhan abi de alırız moderi. Sen de ben çarpışırız.
İstediğin zaman, her zaman. <laughs>
O zaman son sözlerini de verelim sana. Sen de vedanı yap. Gidelim.
Herkese hayırlı akşamlar. Ee, oyunlarınızda da bol şanslar diliyorum. Bütçenizi aşmadan kurgularınızı yaparsanız hem beni sevindirirsiniz hem kendiniz sevinirsiniz. Tekrardan iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Cansınız.
İyi geceler dostlar. Hoşça kalın. Beğeni yapmayı unutmayın çıkarken.